Dördüncü dersimizde yer yön değiştirmede oyun güncelleme metoduyla devam edeceğiz. Şimdi private void oyunu güncelle ismiyle object, hepsini anlatacağım şimdi. Hiç ezbere yer yok. Object sender events arg. Evet. Şimdi bu satırda bile ne yaptığımızı net olarak anlayalım. Bu satırda private diyerek bu metot sadece bulunduğu sınıftan, yani oyun formundan erişilebiliyor. Sadece oyun formu içinde kullanılabiliyor. Bunu bildiriyorum. Void ile bu metot geri değer dönüşü yapmıyor. Geri dönüş değeri vermiyor. Yani bu fonksiyon sadece bir işlemi yapıyor ama sonuç döndürmüyor. Yani mesela integer anlamında return 5 gibi bir değer geri döndürmüyor. Oyunu güncelle metodun adı. Daha sonra burada object sender virgül events arg e parametreleri var. Bu event, yani olay ile çalıştığını söylüyor. Yani timer nesnesinin her 100 milisaniyede bir zamanı kontrol eden bir uyarısı olacak. Orada zamanı doldu olayını gönderiyor. Ondan dolayı bunu kullanıyoruz. Yani zaman dolduğunda her 100 milisaniyede bir bu olay, bu metot çalışıyor. Sender olayı başlatan nesne oluyor. Sender olayı başlatan nesne oluyor. Burada olayı başlatan nesne timer. Events args e ise o olaya ait bilgileri taşıyor. Yani şu an burada boş ama bazı olaylar için bilgi taşıma işinde kullanılıyor. Yani sonuç olarak bu satır, şöyle söyleyeyim, ezbere olmasın. Zamanlayıcı her çalıştığında oyunu güncelleyecek fonksiyonun başladığını belirtiyor. Şimdi adım adım burada devam edelim çalışmaya. Öncelikle eğer oyun daha önce bitmişse bu kod bloğunun, yani metodun çalışmaması lazım. O zaman oyun bitti bool değerimiz vardı. Onunla şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Oyun bitti dedikten sonra return diye yazabiliriz ya da şöyle de yazabiliriz. Bu karmaşık gelecekse eğer. Burada daha önce oyun bitmişse kodlar çalışmasın. Burada beklesin istiyoruz. Güncelleme durduruluyor yani. Burada bekliyor. Güncelleme durduruluyor. Peki. Daha sonra yılanın şu anki baş konumunu alacağız. Point yeni baş diyelim buna.
Yeni baş. Ne zaman neresi olacak? Yılan listemizde sıfırıncı yer olacak. Peki. Yani yılanın baş ön konumu alınıyor. Bu pozisyonu biz birazdan ileri doğru taşıyacağız. Şimdi bir switch yapısıyla yılanın yönüne göre başın yeni konumunu bir kare ilerleteceğiz. Bakın, çok mantıklı. Switch kuracağım burada. Yön değişkeniyle switch'imi kurduğum yön değişkenim zaten var. Burada gelen yön değişkeni K0'daysa, hepsinin yeri belliydi biliyorsunuz. K0 yukarıydı. O zaman böyleyse eğer yeni baş değerim yukarı olduğu için ordinat ekseninde şu şekilde olacak. Yani yukarı gitmiş olacak. Daha sonra break ile burayı durduracağım. Ctrl D D D diyelim. K0 1 2 3 diyelim. Daha sonra burada yine birinci durumda aşağı gidecek. İkinci durumda burada X olacak. Eksi eksi. Daha sonra yine X, bu sefer de artı artı. Şöyle yaparsam burayı açıklama satırı yukarı, aşağı, sola ve sağ diyerek yılanın yönüne göre başın yeni konumunu bir kare ilerletmiş olacağım. Yani yukarı giderse y değeri 1 azalacak. Aşağı giderse y değeri 1 artacak. Sola giderse x değeri 1 azalacak. Sağa giderse de x değeri 1 artacak. Gayet açık. Şimdi çarpışma kontrolünü yapmam da var. Yapmam gerekiyor. If kontrolü yazarak if condition burada yeni baş durumu, yani yeni baş noktası dışında, ekran dışına çıkarsa ya da yılan kendine çarparsa oyun bitti kontrolü yapacağım. Bunu nasıl yazacağım? Yeni baş x diyelim sıfırdan küçük olursa veya yeniden anlatacağım bunu şimdi. Yeni baş y konumu küçüktür sıfır olursa veya yani bunlardan herhangi birisi gerçekleşirse yeni baş x durumu büyük eşit olması da önemli. Yani çarptığı an eşit olduğu anlamına geliyor. Client size nokta width bölü, hatırlıyorsunuz bunu, kare boyutu. Sonra yeni baş nokta bu sefer y yine büyük eşit this client size, bu sefer de height diyeceğim. Evet, bölü kare boyutu. Evet, bunlar olduğunda, yani yeni baş noktası ekran dışına çıkarsa ya da yılan kendine çarparsa, şimdi kendine çarpmayı yazalım. Şöyle bir daha veya koyalım. Yılan kendine, şöyle değil de contains demem lazımdı. Evet. Olduğu takdirde demeliyim ki ben oyun biter. O zaman ben bu durumda oyun bitti değişkenimi artık true yapmam lazım. Daha sonra oyun zamanımı durdurmam lazım, timer'ımı. Daha sonra message box ile şöyle diyebilirim. Oyun bitti. Yeniden başlamak için formu kapatıp açın diyebiliriz. Bunları tabii farklı butonlar koyarak daha da güzelleştirebiliriz oyunumuzu. Daha sonra tabii ki burada return ile beklemeyi almam lazım. Peki. Yani burada oyun bittiği true yapıyorum. Timer'ı durduruyorum. Kullanıcıya message box ile bir uyarı veriyorum. Fonksiyonu da burada bitiriyorum. Return ile. Daha sonra yılanın başını yeni listeye ekleyeceğim ama öncesinde şurayı bir kere daha söylemek istiyorum. Buradaki if durumunda ben, yani şu durumlarda yeni baş noktası ekran dışına çıkarsa ya da yılan kendine çarparsa oyunu bitiriyorum. Evet. Bir zamana bakalım. 8 dakika olmuş. Burada eklemem gereken başka bir şey var mı? Tabii. Şimdi burada ben bitirdim. Daha sonra yılanın Yılanın yeni başını listeye eklemem lazım. Yılan nokta insert şöyle ki 0 virgül yeni başını listeye eklemem gerekiyor. Böylece yılan bir kare ilerlemiş oluyor. Ardından eğer yılanın yeni başı yeme denk geldiyse onu kontrol etmem gerekiyor. If ile. Onu da şöyle yazabiliriz. Yeni baş eşit eşit yemse, yani yeme denk geldiyse yeni başın kurulduğu yer, o zaman hemen yediği için tekrar yem oluştur metodunu çağırmam gerekiyor. Zaten daha önce yazmıştım. Böylelikle yılan hem büyüyor hem de kuyruk kısmı silinmemiş oluyor. <clears throat> Ardından eğer yem yenmediyse demeliyim burada. Yılanın en son parçası kuyruk silinecek. O zaman yılan nokta remove at metoduyla şöyle yapacağız bakın. Yılan count eksi 1 diyerek yılanın en son parçasını yani kuyruğunu sileceğim. Böylece yılan aynı uzunlukta kalacak. Sadece hareket etmiş olacak. Ve formun tekrar çizilmesini sağlayacağım. This diyerek formu işaret edeceğim. This invalidate diyerek yılanın ve yemin yeni yerlerini ekranda güncellemiş olacağım. Bu komut da bu işe yarıyor. Yani ben bu kod bloklarında yılanın yönüne göre hareketi, çarpma kontrolünü, yem yeme durumunu ve ekranın güncellemesini yaptım. Bu durumda 7. kısmımız, kontrol edelim. Her yön değiştirmede oyunu güncelleme kısmında tamamlamış oluyorum. Böylelikle yılan oyununda 4. dersimizi bitirelim. 10 dakikayı geçmiş, 11 dakika olmuş. Bir sonraki derste görüşmek üzere.